Evet, şu an Kırgızistan'da Tanrı Dağı'nın eteklerinden uçan balonun havalanmasını görüntülüyoruz. Evet. Şu an uçmaya başladı, havalanmaya başladı. Evet, görüyorsunuz. Şu an yukarı doğru yükselmeye başladı uçan balonumuz. Yer Kırgızistan Bişkek Atabey tarafında bir yerdeyiz. Şu an bu doğal manzaranın üzerinde uçan bir balonu görüyoruz. Evet, şu an yukarı doğru havalanıyor, gökyüzüne doğru. Evet, sanırım içerisinde bir kişi var gibi gözüküyor. Tam uzaktan belli olmuyor ama. Evet, şu an havalandı. Evet, ara ara havasını ısıtıyor ve yükselmeyi sağlıyor.
Baksana sanki ip var gibi, balona bağlı sağ solda ip var.
Var zaten.
Hayır, yere bağlı, yere bağlı.
Yere bağlı. Bakın yere bağlı.
Şu an askıda duruyor balonumuz. Evet, tekrar geri aşağıya doğru inecek. Bilmiyorum şu an videodan görebiliyor musunuz ama balonun etrafında 2 veya 3 tane yere bağlı olan halat var. Bu da güvenliği sağlamak amacıyla herhalde bağlamışlar.
Evde ne yapıyorsun? Yanması gerekiyor, onu neden bırakıyorsun? Ya sonra evde.
Evet, şu an balonun askıda durduğunu görüyoruz.
Oğlum bitti, odun bitti. Bir tanesini indirin.
Evet, şu an
İndiriyoruz.
Kırgızistan Bişkek Tanrı Dağları'nın eteklerinden buradan görüntülerini verebiliriz.
Evet, balon hala yukarıda. Yok bak, en iyisi oraya şey atacaksın. Omen'in ultisini açacaksın. Omen'in ultisini açacaksın. Omen'in ultisi, Omen ultisi var ya.
Evet, şu an etrafımı çevreleyen manzarayı gösteriyorum. Bu yan tarafta Atabey denilen bir yer var. Evet.
Şu anda da balon tekrar geri inişe geçiyor.